Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Diyanet İşleri Başkanı'ndan açıklama. Bayram namazı kılınacak mı? Sorusuna yanıt arayan Müslümanlar için Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'tan açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi ibadetlerini camilerde ifa edecek olan Müslümanlar, Diyanet bilgilerine göre hareket edecek. Koronavirüs pandemisi nedeniyle tam kapanmaya geçilmesinin ardından alınan önlemler sonrası 17 Mayıs tarihine kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacağı bildirilmişti. 13 Mayıs'a denk gelen bayramın birinci gününde camilerin durumu ile ilgili bilgi veren Erbaş, bayram namazında herhangi bir sıkıntı olacağını şu an itibarıyla düşünmüyorum, dedi. Ramazan bayramında camilerin açık olup olmayacağı son gelişmeler ile takip ediliyor. Sokağa çıkma yasağının uygulanacağı tam kapanma döneminin ilk cumasında, camilerin açık olacağı bildirilmişti. Yaklaşan bayram öncesi gözler Diyanet'e çevrilirken beklenen açıklama geldi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yaptığı açıklamada, Cuma namazını nasıl kılabiliyorsak bayram namazını da aynı şekilde kılabiliriz, ifadelerini kullandı. Haberimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.